Selamun aleyküm. Evet. Bu makine nasıl çalışır? Şimdi onu gösteriyorum efendim. Bu makine dizel marşlıdır. Mazot deposu buradadır. Buraya mazot dolduruyoruz. Buraları ellemiyoruz. Buralarda sadece bu Turbo iki yüz yirmi ve yirmi iki beygir modellerde şurada bir filtre vardır. Şuraya yağ koyun der. Buraya şırıngayla yağ koyuyoruz efendim. Bakın burada bunun ölçeği var. Yani şu yarısına kadar geldiği zaman denk gelir bu. Şuradan herhangi bir yağ, yani on numara, yirmi numara, yirmi elli fark etmez. Bu sadece motor tozda çalıştığı için motorun içine çamur almayacak. Bunun olayı budur. Mazotumuzu koyduk. Bunun zaten yağı vardır size teslim edildiğinde bu ürün e, burada çalıştırılmış, denenmiş olarak e, teslim edilir. Akü üzerindeki akü bağlantılı değilse şu kırmızıyı buraya bağlıyoruz. Şu siyah kabloyu da buraya bağlıyoruz efendim. Şasi. Daha sonra şu kontak, kontağı çevirdiğimiz zaman motor çalışır. Fakat ilk önce şurada bunları boşalıyoruz. Ortalarda boştur. Şurada boş, burada boş. Motoru çalıştırdık. Motor çalışıyor. Motorun çalıştırması bu. Sadece mazot koyuyoruz. Hava filtresine yağ koyuyoruz. Motor çalıştı, bitti. İkincisi, şanzıman yağları şuradadır. Bunları siz ellemiyorsunuz. Bir tanesi buradadır. Bir tanesi de buradadır. Arka şanzıman, ama sizin bunlarla hiçbir işiniz yok. Şimdi bizim uzaklardan, yani kendimiz teslim etmediğimiz, kargoyla veya nakliyeyle bir şeyle gönderdiğimiz e, müşterilerimiz için bunu söylüyorum. Motoru çalıştırdınız. Motor çalışıyor. Normal lastik tekerlekleri var. Debriyajı burada. Fren, gaz. Debriyaja basıyorsunuz. Vites atıyorsunuz. Biri atarsanız sadece bu arkadaki boşta kalırsa önden çeker olarak gider bu. Bunu da vitese atarsanız, yani bunu bire, bu arkadakini de bire attığınız zaman bu dört çeker olur. Mesela çiftli pulluk takarken şu arkasına çiftli pulluğu taktığınız zaman ikisini de ikiye, lastik tekerlek üzerinde ikisi de ikide olacak. Ya da deneyin, ikisini de üçe takın. Hangisinde çekiyorsa onu denemeniz lazım. Bunun da olayı bu.